Ne oldu?
Yok bir şey. Ben sadece merak ettim. Lakshmi'nin gidişi için... Lakshmi'nin nişanı için hazırlıklar tamam mı? Bir sorun olursa canını çok sıkar çünkü.
Evet, ne demek istediğini anlıyorum. Peki şey ya, nikah için pederimi çağıracağız yoksa Ancana'yı mı?
Anjana ile konuştum. Buraya gelecek ve diğer hazırlıklar da zamanında biter.
Yani Lakshmi'nin gidişi için bütün hazırlıkları yaptın öyle mi?
Evet. Bunun için nasıl bedeller ödemem gerektiğini gel de bana sor.
Bir şey mi dedin?
Ne? Yo hayır, sadece dedim ki sen hiç merak etme. Bütün hazırlıkları olması gerektiği gibi yapacağım.
Nilam, ben onu kızım olarak görüyorum. Senin böyle düşünmediğini de biliyorum ama yine de vazgeçmiyorsun. Onun nişanı için hazırlık yapıyorsun. O yüzden ben de...
Her şeyi Rishi için yapıyorum. Rishi bu nişanın eksiksiz olmasını istemişti. Ben de buna saygı duyuyorum. Her şey Rishi'nin mutluluğu için.
Bu durumda eğer bunları Rishi istemeseydi sen bir şey yapmayacak mıydın? Hı?
Nasıl? Buna cevap bekliyor musun gerçekten?
Hayır. <laughs> Zaten cevabı biliyorum. Ama keşke sen Rishi'yi neyin mutlu ettiğini görebilseydin. Pekala. Neyse. Ben çıkıyorum. Biraz işim var.
Rishi'nin mutluluğu için her şeyi yaparım. Her şeyi. Yalnızca Lakshmi'ye tahammül edemiyorum.
Lakshmi!
Ayuş, nereden tanıyorum bilmiyorum. Ama bu kızın yüzü çok tanıdık.
Çok garip. Dün o kızı doğru düzgün göremedik bile. Kim olduğunu anlayamadık ama nasıl olduysa Şalu'ya tanıdık geldi. Nasıl? Yani bir kere görmesi yetti mi? Ben şüpheliyim. Şalu yanılmış olmalı. Hmm, öyle olmalı. Evet, yanıldı herhalde. Hele şu Vikrant. Onun maskesini düşürmeliyim. Düğünden önce onun kim olduğunu herkese göstermem gerek. Bu evlilik olmadan önce bir şekilde gerçek yüzünü ortaya çıkarıp onu ifşa etmek zorundayım. Ama nasıl? Nasıl, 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 nasıl? Düşün Ayuş, düşün, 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 düşün. Bir yolunu bulmalısın, düşün hadi. Bir şekilde bir yol bulmam gerekiyor. Vikrant konusunda bir şeyler yapmalıyım.
Lakshmi, Lakshmi kalk. Sen, sen iyi misin?
Evet.
Yaralandın mı yoksa?
Rishi sen... Sen benden daha kötü yaralandın.
Hayır, hayır, hayır.
Pansuman yapmamız lazım. Çok kötü kanıyor.
Önemli bir şey değil. Neden hep böyle yapıyorsun? Hep başkalarını düşünüyorsun. Kendini niye umursamıyorsun? Göster bana bakayım.
Sus Rishi. Sen başkası değilsin.
Öyle demek istemedim.
Sana sus dediysem sus. Gel buna ilaç süreceğiz.
Tamam bak.
Benimle gel hadi.
Tamam da bir dakika hey. Lakshmi. Anne biz şey... Anne içeride neredeyse bir kaza olacaktı. Biz...
Kaza mı? Rishi, ne oldu? Sen iyi misin?
Ben...
Yaralandın mı? Bir şey var mı? Kesilmiş. Nasıl böyle kesildin? Ne oldu?
Aslında Lakshmi ağır yaralanacaktı. Hatta kesiği benimkinden derin. Bana pansuman yapmak istedi ama bence buna hiç gerek yok. Beni boş ver de o kendini hiç düşünmüyor. Ona göz kulak olur musun lütfen?
Şş, şş. Sus. Sus, konuşma. Bir şey söylemeyeceksin. Önce ben senin yaranı saracağım.
Ama ama anne Lakshmi...
Rishi lütfen. Yaranın sarılması lazım. Çok kanıyor. Sen git hadi.
Evet, o iyi. Sen benimle gel, yürü.
Anne bekle.
Hadi.
Anne. Anne. Lakshmi yaranı sar lütfen hadi. Anne, anne lütfen. Anne ben yaralanmadım anne. Anne lütfen Lakshmi'ye gitmeme izin ver. O yaralı.
Lakshmi, Lakshmi yeter artık. Bıktım ondan. Baksana onun yüzünden yaralandın ama hala onu düşünüyorsun.
Onun yüzünden olmadı ki anne. Hatta ben...
Sus. Kapa çeneni. Ben yaranı sarana kadar tek kelime etmeyeceksin. Otur.
Anne.
Otur şuraya.
Anne anlamıyorsun. Lakshmi çok kötü yaralandı. Yanına gitmeme izin ver lütfen.
Sessiz ol dedim.
Çok kötü. Anne lütfen.
Sessiz ol Rishi. Senin neyin var hiç anlamıyorum. Eskiden böyle değildin. Benim her sözümü dinlerdin. Daha kaç kere söyleyeceğim. Lakshmi'den uzak dur, Lakshmi'den uzak dur ama sen bana kulak asmıyorsun. Bu kız gittiği her yerde mutlaka bir sorun yaratıyor. Ama sen o ne yaparsa yapsın görmüyorsun. Ondan başka hiç kimseyi düşünmüyorsun. Anlaman için daha kaç kez söyleyeceğim. Ama o kız uğursuz.
O uğursuz değil anne.
Lütfen böyle yapma. Ona uğursuz demeyi bırak artık. En azından benim yanımda ona uğursuz demekten vazgeç lütfen. Buna dayanamıyorum. Lakshmi uğursuz değil. Hatta uğursuz biri varsa o da benim. Evet, Lakshmi için ben uğursuzum.
Yenge? Ne oldu? Bu nasıl oldu? Yaralandın mı? Ne oldu?
Önemli değil, sıyrık sadece.
Sıyrık mı? Bu önemli değil mi? Böyle sıyrık mı olur yenge? Dur bakayım.
Hayır hayır hayır, sorun değil, ben yaparım. Önemli bir şey yok.
Benim hatam. Sana sormamalıydım. Niye soruyorum ki? Özür dilerim. Kendim yapmalıydım işte. Neden seni dinliyorum ki? Hem yaralanmışsın hem kendin sarıyorsun. Eyvah eyvah. Lakshmi. Herkes onu sever. Herkes ona bayılır. Ama yarasını bile kendi sarar. Ben ne güne duruyorum? Bu biraz yakacak.
Hayır, annem Lakshmi'nin yıldız haritası ile ilgili sorundan haberim olduğunu bilmemeli.
Ne dedin sen? Sen mi uğursuzsun? Nasıl yani?
Nasıl olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Hayır. Bir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Onun için sana soruyorum. Neden o kız için uğursuzsun?
<laughs> Anne, bugüne kadar Lakshmi'nin hayatında ne kadar sorun olduysa hepsinin sorumlusu benim. Onunla kendi kötü kaderim yüzünden evlenmiştim. Onun hayatı berbat oldu. Benim yüzümden. Yani onun için uğursuzum ben. Ama her seferinde benim hayatımı kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye attı. Hep benim yüzümden. Uğursuz olan benim. Bugüne dek hem senin hem evdekilerin öfkesine, bütün suçlamalarına dayandı. Buna rağmen hiç kimsenin aleyhinde konuşmadı. Benim için. Aramızdaki bağlar için. Ama o bağlar koptu artık. Evliliğimiz sona erdi. Benim yüzümden. Yani uğursuz olan benim. Lakshmi'ye uğursuzluk getirdim.
Hı. Hadi anlat. Nasıl yaralandın?
Elime yukarıdan bıçak düştü. O yüzden biraz kesildi işte.
Bıçak mı düştü? Nasıl yukarıdan? Hemen göster o bıçağı. O bıçağı öyle bir keserim ki bir daha asla kimseyi kesemez. Bir daha onu bilemeyiz. Kör olup kalır. Tek başına bırakırız. Yalnızlıktan ölür. <laughs> Ama cidden yenge, dikkatli olman gerekiyor. Bu hiç iyi değil.
Bu şekilde konuşma Rishi. Sen ne olduğunu bana sor. Kim olduğunu kalbime sor. Sen benim dualarımın meyvesisin. Sen benim göz bebeğimsin. Uğursuz mu? Sen asla uğursuz olamazsın.
Sen pırlantasın Rishi, pırlanta. Neden kendini böyle küçük düşürüyorsun? Neden bu hakaret? Lakshmi için mi yani? Lakshmi'nin tarafını tutmayı ne zaman bırakacaksın?
Onu suçlamayı bıraktığında, düşmanlık etmediğinde, ona uğursuz demekten vazgeçtiğinde bırakırım.
Neden benimle böyle konuşuyorsun? Annen olduğumu hatırlatmama gerek var mı? Yoksa artık öyle değil miyim?
Anne, <clears throat> anne lütfen. Niye şimdi böyle konuşuyorsun ki? Lütfen, öyle bir şey yok anne. Sadece sana diyorum ki lütfen Lakshmi hakkında kötü konuşmayı bırak artık, vazgeç artık bu tavrından lütfen. Birkaç gün içinde gidecek zaten. Ona ilgi göster. Benimle ilgilendiğin gibi ona da biraz annelik yap, olur mu?
Bu kadar. Tamamdır.
Ben teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim. <sighs> Anlat bakalım yenge. Nasıl gidiyor düğün hazırlıkları?
Bir şey yapmama gerek kalmadı. Babam her şeyi hallediyor.
Olsun. Yine de bir sürü işin vardır. Evlenecek olan sensin sonuçta. Bunun için hazırlanman gerekiyor. Aklında, kalbinde. Anladın mı?
Anladım. Ne söylediğini ve neden söylediğini gayet iyi anlıyorum. Ama aklından geçenleri unut artık. Çünkü bu nişan yapılacak. Düğün de öyle.
O bu evden gelin gidecek. Yani sen onun annesi oluyorsun.
Hayır. Ben onun annesi olmak istemiyorum. Bu konuda tartışmak da istemiyorum. Rishi, bugün yine onun yüzünden sorun yaşadın. Ben sadece ondan uzak durmanı istiyorum. Bu kadar.
Ondan uzak durmak için tek sebep bu.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun? Başka ne sebep olabilir ki? Lakshmi'yi başından beri sevmediğimi sen de gayet iyi biliyorsun. Üstelik şimdi o Vikrant'la sen de Malişka ile evleniyorsun. Artık Lakshmi ile ayrı kalmanız en doğrusu değil mi? Mantıklı olan bu değil mi? Lütfen artık Lakshmi'den uzak dur.
Anne, benden saklasan da Lakshmi'yi neden benden uzak tutmak istediğini adım gibi biliyorum.
Beni dinliyor musun sen? Ne dediğimi anlıyor musun? Bir şey daha var Rishi. Nişan bugün. Ve ben bugün sorun istemiyorum. O gün de Vikrant'a nasıl davrandığını hatırlatırım. Kesinlikle çok yanlıştı. Ama neyse ki o aklı başında biri, sakin davrandı, üstüne gelmedi. Hatta bir de özür diledi. Ama bugün, bugün öyle bir şey olmamalı. Kendine hakim ol, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.